Tören alanına davet ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan sizleri sevgiyle selamlıyor. Birazdan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan açılış merasiminde siz değerli vatandaşlarımıza hitap edecektir. Edecektir. Tüm vatandaşlarımızı tören alanına davet ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Tüm vatandaşlarımızı açılış törenine davet ediyoruz. Birazdan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan siz değerli vatandaşlarımıza hitap edecek.
Öncelikle Cumhurbaşkanımıza ve misafirlere hoş geldin diyorum. Ayaklarına sağlık. Bugün Karabük'e adeta bir bayram yaşatmaktalar. Ben kendilerine biraz evvel belediyede şunu söylemiştim. Karabük'teki Tayyip Erdoğan sevgisi ben tahmin etmiyorum diğer vilayetlerden daha fazla olduğu malumunuzdur. Hepinizi saygı, muhabbetle selamlarım. Cumhurbaşkanımıza tekrardan hoş geldin derim, sefalar getirdiniz derim. Sağ olun.
Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, saygıdeğer hanımefendi, değerli bakan arkadaşlarımız ve sevgili Karabüklü hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, Karabük'ümüzü bu ziyaretleriniz bizleri Karabükler olarak son derece mutlu etti, sevindirdi. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Biliyorum Karabük'ü ve Karabükleri çok seviyorsunuz. Çünkü bundan bir yıl önce de yine Mart ayında, yine şu meydanda ama o zaman başbakan olarak bizlere hitap etmiştiniz. Çok yakinen biliyorum, o gün başbakan olarak üç miting programı almıştınız. Düzce'den buraya gelmiştiniz ama burada sesiniz kısılmıştı. Sonra Zonguldak'a gittiniz. Ertesi gün Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yapmakta olduğunuz mitinglerde sesiniz artık tamamen bitmişti. Bunu Karabükler olarak hiçbir zaman unutmadık. Bu fedakarlığınızı, bu cansiperhane çalışmalarınızı hiçbir zaman unutmadık. Şimdi Cumhurbaşkanı seçilmenizden yedi ay kadar sonra işte yeniden Karabük'tesiniz, bizlerle birliktesiniz. Biz de sizi çok seviyoruz. Karabükler olarak biz de sizlere gerçekten derin bir sevgi duyuyoruz. Karabükler olarak Karabük'e kazandırmış olduğunuz yatırımlar için sizlere bir Karabüklü olarak tüm hemşerilerim adına şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ama şunu da ifade etmeliyim ki Cumhurbaşkanı seçilmenizde Karabük'ün, Karabüklü hemşerilerimizin de büyük payı vardır. Yüzde altmış beş destekle sizin ilk turda Çankaya'da, daha doğrusu Cumhurbaşkanlığı koltuğunda bulunmanızın altında Karabüklü hemşerilerimizin imzası vardır. Bunu isteyerek, bilerek, severek bu oyu verdik. İnanıyorum ki halkın seçtiği, halkın oylarıyla seçilen ilk Cumhurbaşkanı olarak halkımızın her türlü sorunuyla şimdi de yakinen ilgileniyorsunuz. Çünkü halkın seçtiği Cumhurbaşkanı sadece Cumhurbaşkanlığı köşkünde imza atan yabancı konukları ağırlayan, büyükelçileri kabul eden bir makam değildir. İnanıyorum ki bu millet önümüzdeki seçimde anayasayı değiştirecek bir çoğunlukla başkanlık sistemine geçişinde temellerini atacaktır. Karabüklüler bu konuda üzerlerine düşeni yapacaktır. Hepinizi yeniden göstermiş olduğunuz sevgili hemşerilerim, bu yoğun ilginiz nedeniyle tebrik ediyorum, takdirlerimi sunuyorum, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum efendim.